Allah aşkına Kiran. Başka birini daha kaybedemeyiz.
Bana güvenmiyor musun yoksa?
Sana güveniyorum. Ama bu dünyaya güvenmiyorum.
Üç dört saate kadar döneceğim. Önce babam hapisten çıkacak.
Ama sonrasında sözünden dönebilirsin.
Ailemi daha fazla sıkıntıya sokmak istemiyorum.
Peki neden sana güveneyim?
Başka seçeneğim yok.
Sadece bir kere. Bir kere eğer Anjum'a karşı kanıt toplayabilirsem o zaman... O zaman kimse onu idamdan koruyamaz.
Ve bu sayede onu kendimiz öldürmek zorunda kalmayız.